Merhaba Karagöz'üm. Uğurlar olsun. İftar kokuları burnuna dolsun. Ha ha ha, eksik olma, beni yine güldürdün aman. Ne oldu Hacı Cavcav? Kel kafanı bit mi ısırdı? Değil efendim, sen göbeklenmişsin. Pataklarım ha, ağzını bozma. Canım fena bir şey mi söyledim? Köfte or, sen köpek yemişsin dedin ya. Efendim hiç öyle söyler miyim? Yani göbek yapmışsın diyorum. Ne zaman börek yapmışım? Oh. Oh. Allah iyiliğini versin. Hemen saçmalamaya başladın, kilo almışsın. Bizde terazi yok ki kilo alıp ne yapayım? Nasıl anlatmalı? Şişmanlamışsın. Öyle söylesene. Hay hay. Nasıl da fark etmemişim. Çok kilo almışsın. Köfte or. Başka türlü geçinebilir miyim? Canım Ramazan'da kilo almanın geçinmekle ne alakası var anlayamadım. Anlamayacak ne var? Her akşam birkaç iftara, her gece birkaç sahura gidiyoruz ya. Tabii bir ayda yirmi kilo şişmanlıyorum. Allah Allah. Sonra da parasızlıktan Ramazan sonrası on bir ay akşam yemekleriyle idare ettiğim için ayda iki kilo zayıflayıp gelecek Ramazan'a kadar idare ediyorum. Allah iyiliğini versin. Bırak şakayı. Ama Karagöz'üm şişmanlık iyi değil. Çeşitli hastalıklara sebep olur. Hay hay, sen şimdi bırak şişmanlığı da Hacı Cavcav aklıma bir bilmece geldi. Hatırın kalmasın, sor bakalım. Ama bilmezsen bize iftara geleceksin. Anlayamadım, öyle şey olur mu? Pataklarım ha, bal gibi olur. Bilmeceyi bilirsem siz bize iftara geleceksiniz. Ters oldu ama sor bakalım. Ters sensin, iyi dinle. Bugün hangi gün? Canım bırak bugünü de sen şu bilmeceyi sor bakalım. Köfte or sordum ya. Allah Allah, ne zaman sordun? Bugün hangi gün dedin o kadar. İyi ya. İşte bilmece oydu. Efendim öyle bilmece olur mu? Çocuklar bile cevabını hemen verir. Bugün hangi gün olacak? Sen de biliyorsun ki cumartesi. Bilemedin Hacı Cavcav. Ha ha ha. Haydi pazar olsun. Düşün de öyle cevap ver. Düşünecek ne var? Cumartesi pazar olmazsa pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. İyi düşün de sonra mızıkçılık yapma, kaldı bir gün. Bildim cuma. Bilemedin. Aa, şapkam açıldı. Allah Allah, pekala bilemedim, cevabını sen söyle bakalım. Köfte or, bugün Ramazan günü. Birader böyle bilmece olur mu? Sen uydurdun. Başta kabul etmeseydin. Haklısın ama bana doğru dürüst bir bilmece soracaksın zannettim. Ne olacak şimdi? Söyledim ya, bu akşam bize iftara geleceksin. Karagöz'üm sen bizi kolay kolay iftara davet etmezsin ya. Bu işin içinde bir bit yeneği var. Bit yemi yok, fare zehri var. Pekala, sorması ayıp olmasın da iftarda bize neler ikram edeceksin bakalım. Köfte or bilmiyor musun? Neler getirsen onları beraber yiyeceğiz.